Melekler Yayıncılık sunar. Bulut Nine. Yazan Revasiye Cevherli. Bulut Nine'yi daha önce hiç duydunuz mu bilemiyorum. Ben onunla bir sonbahar sabahında karşılaştım. O gün büyük bir ağacın dalına oturmuş dürbünümle etrafı izliyordum. Birden gökkuşağının üzerinde kayan bir kadın gördüm. Yanlış duymadınız. Evet, kayıyordu. Ayrıca çok eğlendiği de belliydi. Daha iyi görebilmek için bindiğim ağacın yapraklarını biraz daha araladım. İzlemeye devam ettim. O sırada kalbim Ramazan davulcusunun davuluna vurduğu gibi güm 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 diye atıyordu. Dünyada kaç çocuk böyle bir şey görebilirdi ki? Hemen tırmandığım ağaçtan aşağı indim. <laughs> Birkaç sıyrıkla tabii. Ama olsun, yine de aldırış etmeden koştum. Beni fark etmedi ya da ben öyle sandım. Nefes nefese kalmıştım ki bir anda karşıma çıkıverdi. Benden hızlı olduğu kesindi. Hele beden eğitimi dersinde yaptığımız koşu yarışmaları birincisi olduğunu düşünürsek. Bana bakıp selam küçük kız, beni mi izliyordun diye sordu. Ne de hızlı bir giriş ama. Ağzımda sanki kocaman bir erik varmış gibi laflar bir anda büyüdü. Ona nasıl evet diyebilirdim ki? Ama yalan da söyleyemezdim. Boynumda duran dürbünle meyve topluyordum diyemezdim. Çaresiz. İnsan her zaman gökkuşağında kayan bir bayan göremiyor ne yazık ki, dedim. Bana gülümsedi. Demek beni izliyordun küçük kız. Peki, o zaman senin merakını hemen giderelim dedi. Beni elimden tuttu. Haydi sen de benimle geliyorsun. Be, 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 ben mi dedim. Ne o, kekeliyor muyum ne? Sonra kendimi toparladım. Tamam dedim. Yaşlı kadın cebinden kocaman bir şemsiye çıkardı. Bir anda ayaklarım yerden kesildi. Ve işte gidiyoruz. Masmavi gökyüzüne doğru havalanmaya başladık. Biz yukarı yükseldikçe her şey ne kadar da farklı görünüyordu. Evler, ağaçlar, insanlar gitgide küçücük kaldı. Biz karıncaları küçük görüyoruz ya, buradan bakınca aslında biz de öyle görünüyoruz. Sonra ona sordum. Affedersiniz, adınızı öğrenebilir miyim? Kiminle yolculuk ettiğimi bilmiyorum da. Tabii tatlım dedi bana bakarak. Benim adım Bulut Nine. Artı ve eksi damlacıklarım bu aralar çok azaldı. Neden olduğunu kontrol etmek için buraya geldim. Peki şirin kız, senin adın ne peki?
Böyle bir anda sorunca kalbim sanki kaynar tencerenin içindeki yumurtalar gibi fokurdamaya başladı. Alt tarafı ismimi sormuştu. Beynim bunlarla meşgul olurken birden ağzımdan Elif, özel isim, baş harfi büyük yazılanlardan sözcükleri dökülüverdi. Allah'ım ne saçmalıyorum ben. Aklımı hemen toparlamalıyım diye düşündüm. Ve biz hala uçuyoruz. otuz iki sayfalık bir kitap yanıma alsaydım şimdiye kadar bitmişti bile. Biz yukarı yükseldikçe hava gittikçe soğuyordu. Ellerim, yüzüm buz gibi olmuştu. Dişlerimin tıkırdamasına ramak kalmıştı. Ona nereye gidiyoruz diye sordum. Bana bakıp evime dedi. Ah ne ala. Bunun bir de dönüşü var. Biliyorsunuz değil mi? Dünyada insanlar gökkuşağını kaydırak gibi kullanmazlar dedim. Merak etme küçük kız, seni geri getireceğim dedi. Ve nihayet geldik. Burası gökyüzü. Ev bir bulutun üstü. Buna gerçekten adım atabilir miyim ki? Şaka mı bu? Benim coğrafya dersim çok iyi olmasa da burada yürüyemeyeceğimi bilmeyecek kadar da değil. Öğretmenimiz bulutların su buharından oluştuğunu söylemişti. Onlar yağmurunca dönüşünceye kadar milyarlarca su tanesinin birleşmesi gerektiğini de. Bu bulutun ağırlığı benim ağırlığımdan kat ve kat daha hafif. Benim kilom otuz beş olduğuna göre buraya adım attığım anda beni aşağıdan spatula ile kazımaları gerekir diye düşündüm. Bulut ne de demek istediğimi anlamış olmalı ki elinde iki patik ile yanıma geldi. Hadi Elif bunları giy ve yanıma gel dedi. Burası gri ve beyaz bulut kümeleriyle doluydu. Sordum. İlk önce hangisine basmalıyım? Bulut nine ilk olarak gri buluta bas. Sonra da beyaz buluta adım at dedi. Gri bulutlar yeryüzüne daha yakın oluyorlar. Çünkü içindeki su damlacıkları yeryüzüne inmeye hazır. Beyazların daha vakti var dedi. Şimdilik bu patikler saçma görünse de giydim ve aynen dediği gibi yaptım. Gri buluta ve ardından beyaz buluta adım attım ve işte gökyüzünün doğal su deposunun üzerindeyim. Neyse ki yeryüzüne ıslak bir iniş yapmadım. Bulut nine burada bana saf su verdi. Daha doğrusu şöyle. Eline iki bulut parçasını aldı ve çarpıştırdı. Şıp şıp. Avucumda birçok su damlacıkları birikti. Bu damlacıklar yağmur ormanlarından geliyormuş. Ta uzaklardan. Gerçekten de tadı nefis. Sonra konuşmaya başladık. Bulut nine, gördüğün gibi burası benim evim.
Atmosferin en soğuk yeri. Ben gökyüzünü dolaşıp yağmur yağdırırım. Burada küçük dostlarım artı damlacıklar ve eksi damlacıklarla beraber yaşıyorum. Onları burada çarpıştırarak yağmur yağdırıyorum. Bu aralar ne yazık ki sistemimiz biraz karıştı. Ben her zaman aşağı inmem. Buraya dünyada en çok yağışların olduğu Hindistan'dan geliyorum. Bir sohbet ederken birden bulut hareket etmeye başlamaz mı? Aman tanrım, tutunacak yer de yok, eyvahlar olsun. Bulut ninenin bakışları üzerimde. Ne hissettiğimi anlamış olacak ki merak etme Elif. Bu arkadaşım Rüzgar bizi yağmur yağdırmam gereken yere götürecek dedi. Gerçekten mi? Ben senin gibi alışık değilim. Uçmak, bulutlar falan. Ben ne kadar söylesem de nafile. Rüzgar bizi gökyüzünde sürükledi, sürükledi. Ve işte geldik. Bulut nine o sırada bana, bak ormandan çıkan buharları görüyor musun? Bembeyaz. Bitkiler, ağaçlar kökleriyle suyu topraktan alırlar. Sonra da aldıkları suyu yaprakları aracılığıyla atmosfere salarlar. Hatta sizin vücudunuz dahi bunu yapıyor. Nasıl yani? Mesela soğuk havalarda, kar yağdığında ağzından çıkan nefeste bu buharlaşmayı daha net görebilirsin. Çünkü vücudunuzun içi sıcaktır. Dışarısı ise soğuk. Bitkiler de aynı bizim gibi. Üstelik ağaçlar, bitkiler topraktan çektikleri suyun sadece çok az bir kısmını kendileri kullanır. O da fotosentezde. Gerisini bizler için geri gönderir. Elif, aa, bunları bilmiyordum. Peki söz bitkilerden açılmışken bir sorum olacak Bulut Nine. Bitkiler terler mi peki? Bizim gibi. Hani bize benzediğini söyledin ya. Bulut Nine elbette terlerler. Terleme de yaprağın üzerine su damlacıkları olur. Yazın tişörtün arkası nasıl da su oluyor, alnından akan ter. Buharlaşmada ise suyun gaz halini görürsün. Sohbet ilerleye dursun, nasıl olduysa söz döndü, dolaştı, şahane bir yere geldi. Üstelik damlacıklar tıp tıp yeryüzüne inerken. Görebiliyor musun Elif? Bak yağmur taneciklerinin hepsi ayrı ayrı büyüklükte. Oo, gerçekten mi? Bakayım, bakayım. Ben hepsinin büyüklüklerini aynı sanıyordum. Bunu muhakkak öğrenmem gerek. Coğrafyadan ödevim olmasıyla hiç alakası yok.
Tabii hiç vakit kaybetmeden ona sordum. Ama bunu arkadaşlarıma bulutun üzerinde gördüm diye anlatırsam bana çok gülerler dedim. Bulut nine bunun üzerine bir süre sessizleşti. Sonra sanki başının üzerinde bir şimşek oluşmuşçasına buldum. İstersen bunu arkadaşlarına gösterebileceğin şekilde sana anlatabilirim. <gasps> Hayretle sordum. Nasıl yani? Görebilecekler mi gerçekten? Bulut nine gülümsedi. Bu çok kolay. Yağmurlu bir günde yaprakların üzerinde gökyüzünden düşen damlacıkların resimlerini çekebilirsin. Böylece damlacıkların boyutlarını daha iyi görebilirsin. Hepsinin boyutları birbirinden farklı olacaktır. Sanırım sorunun cevabını bulduk. Hem arkadaşlarım bunu görünce çok şaşıracaklar dedi. Konuşmanın ardından bir süre sadece yağmur damlacıklarını ve onların çıkardığı sesleri dinledik. Kimi yaprağın üzerine düşüyor, kimi su birikintisine, kimi de dışarıda duran bir metal kutunun üzerine şıp şıp, tap tap, çıt çıt bunun gibi bir sürü ses. Ve ben bu kadar yüksekte olmama rağmen bunların hepsini duyabiliyorum. Bu gerçekten de çok güzel. Sonra Bulut Nine bana, bazen düşünüyorum Elif, doğadaki canlılar birbirleriyle ne kadar da güzel yardımlaşıyorlar. Buradaki arkadaşlık çok farklı. Doğusu batısıyla, kuzeyi güneyiyle, ağaçları, denizleri, ormanlarıyla. Bak ta nerelerden getirdiğim yağmurla buralar sulanıyor. Şimdi söyle bakalım. Yeryüzüne buradan bakınca ne görüyorsun? Yeşil alanlar, dağlar, vadiler, tarım yapılan yerler, aynı coğrafya haritasındaki gibi. Bunları görmek çok güzel. Bulut Nine anlattıklarımı dinledikten sonra yeşillik olan alanları eliyle işaret ederek böyle yeşillik alanlara bakınca anlamalısın ki buraya gökyüzü çok yağmur yağdırıyor. Eğer buralar beton olsaydı her yere su basardı. Gökyüzünden inen suyu emecek toprak olması da gerek. Doğa aslında kendini ne de güzel ifade ediyor. Kendi içinde eşi benzeri olmayan bir güzellik ve yardımlaşma var. Elif, Elif iyi misin kızım? Sana kaç defa ağaçlara tırmanırken dikkatli olmanı söylemiştim. Hay Allah, kolun da kanıyor. Bulut nine, Bulut nine. Ben aşağı nasıl indim? Muhtemelen tepe taklak. Ne yani, bunlar hayal miydi? Bulut nine, gökkuşağı, yağmur ormanları. Sen neden bahsediyorsun kızım? Sana anlatmamı ister misin? Tabii ki, çok merak ettim. Hadi ayağa kalk bakalım. Coğrafya kitabını da almayı unutma.
Bir hafta sonra sevgili günlük, o gün kolumu fena incitmişim. Doktor dikkatli ol diye tembih etti. Ben de verdiği ilaçları düzenli olarak kullandım. Kolum eskisine göre daha iyi ama yaşadıklarımı hiç unutmadım. Hala net bir şekilde hatırlıyorum. Kafamı kurcalayan sadece bir soru var. Yaşadığım hayal miydi yoksa gerçek mi? Annemin demesi hayal. Düşünüyorum da yaşadıklarım ne kadar hayal de olsa tek gerçek olan coğrafya sınavından en iyi notu aldım. Şimdilik yazacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Teşekkürler Bulut Nine.